Merhaba arkadaşlar, benim adım Berat. Bugün sizin otobüs simülatörün ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ama bugün harika bir şey yapacağız. Bugün yeni otobüsümüz geliyor. Onu söyleyeceğim, bir dakika. E, bir de güncelleme gelmiş oyuna, onu da anlatacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz ben birinci bölümde e, güzelce oynamıştım. Güzelce bitirmiştim. Ama ben e, ikinci bölüme kadar uzun zamandır video gelmiyor. Bir de ben yanlışlıkla otobüs simülatörü sildim. Firmayı yanlışlıkla sattım bilmeyen bir şekilde. Onda da üzüldüm. Sonra tekrar başladım. E, Safari aldım. Toyer'ımı aldım. Onu sattım. dört yüz on milyona kadar biriktirdim. Toyer'ıma gerçekten kötü gidiyordu. Onu sattım o yüzden. Şimdi size yeni otobüsü göstereyim. İki tane otobüsümüz var. Bunları zaten biliyorsunuz. Heh, ben bunu sattım arkadaşlar. Bu iğrenç gidiyor. Bir de çok uzun. Konfor da zaten kaçmış? Dur. Konforu zaten bir. Yolcu kapasitesi kırk sekiz diyor. Bana gidiyor otuz, otuz iki veriyor. O Safari. Safari var bende. Yutong. Evet. Bu otobüs yeni geldi. E, baktığımızda ışıkları çok parlar. Aynaları güzel takılmış. Ama nedense bu otobüs çok kısa arkadaşlar. Bu otobüs çok kısa. Otobüsümün adı Yutong. E, bir dakika. Yutong Z K altmış sekiz E. Şimdi arkadaşlar Ir, Irz, e, Irzar yüz seksen integraldan sonra yeni bir otobüsümüz geliyor. bir, iki, üç gelsin. Mari. Maci. J dört, J dört yüz elli Maci diye bir otobüsümüz geldi. Nedense çok tipsiz bir otobüs. Aynaları çok garip bir yerde. Ve nedense e, hiç böyle de, de, e, desen çizmemişler. Arka tarafı çok desensiz bir şekilde yapılmış. Tipi de çok kayık olmuş. O yüzden ben beğenmedim. Setro'yu ileriki bir zamanlarda alacağız. Mercedes dört yüz üç hiç iğrenç gidiyor. Bir de üç yüz yetmiş beş veriyoruz. Ne yapon ne yapon Torlener. Vallahi ben bunu almayacağım. Ben bunu da almayacağım. İşte konuğumuz Mercedes Travego on beş S H D. Yolcu kapasitesi kırk altı, konforu üç, yakıt tü-, tüketimi, e, yirmi bir T L falan kilometre. üç yüz doksan üç milyon, e, bizim dört yüz on milyon sekiz kuruşumuz var. O yüzden bunu alabiliriz. Bundan sonra ne geliyormuş?
O bu da Travego'ya benzeyen bir şey ama bu arkadaşlar Travego değil. Bunu saymayın. Oo, bu da çok uzunmuş. Bunun adı da Turismo on yedi R H D. Yolcu kapasitesi elli dört, konfor üç. Oo arkadaşlar bu daha güzelmiş. Yakıtı yirmi bir, yirmi iki T L olmasına rağmen yine de çok güzel bir otobüs ama birazcık e, uzunluğunu kesseler harika olabilirdi. Starline. Oo, bunu alana kadar zaten günden geçer. Aa, onu alabiliyoruz. Ben neden onu ala, a, e, almam deme, dedim ki. Starline ne yapın? Neyse arkadaşlar bir dahakine e, Starline ne yapan alırız. Sonra Setro'yu alırız. Sonra orijinal Travego alırız. Sonra öyle öyle gideriz. Şimdi Travego'muzu alacağız ve sizinle Yalova Kocaeli bir tur atacağız arkadaşlar. Şimdi hemen şuraya gelelim. Çok e, çok geri gittik birazcık. Heh. Alır, hazır mısınız? Mesela ben Travego on beş S H D alıyorum. bir, iki, üç. Satın al. Ar- uyarım. Aracını satınızda garajınıza transfer süreci başlatılmıştır. En kısa sürede garajınızdan aracına ulaşabilir. Ya da ulaştı arkadaşlar. İlk önce öyle diyor da siz inanmayın ona. Şimdi ulaştı. Göster diyorum. Opel'in iki Safari üç Travego on beş S H D. Abi anlamıyorsunuz. S H D. İşte bu kadar be. Travego bu yüz yirmili gider. Yolcular diyecek ki uçuyor mu, uçuyorsunuz mu diyecek. Şu an e, şu an rengi iğrenç de biz skinlerden değişeceğiz bunu. Bakalım şöyle bir skin var. Böyle iğrenç lan bu skinler. Hiç beğenmedim vallahi. Bak bu şu güzele benziyor da bunu almak istemiyorum. Ya boya yok mu ya? Boyayla yapalım biz. Boya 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 bu var. O boya olarak güzel duruyor. O gri. Griyi beğendim. Bak bu da güzelmiş. Oo! Bunu alalım. Ben bunu seçerim. Kusura bakma. Kişiselleştir diyelim. Multimedya on altı milyon. Onu alırız da şimdi almak istemiyorum. Koltuklar. Koltukları var. Koltuklara bakalım. yirmi beş bin, yirmi beş milyon. <gasps> O bir yirmi beş milyonu ben nasıl alacağım ya? Tövbe tövbe. Tasarla diyelim. Oha. L E D ekran. Oha oha. Oha, bunları alamayız. O yüzden, o yüzden kusura bakmayın, ben buradan çıkıyorum. Ay. E, seç demedik ya, pardon.
Evet, şimdi seferlere gelelim. beş dakika anlatmışız resmen. Yarısı konuşmakla bitmiş. Burada Osmaniye Van var da bunları kullanmak istemiyorum. Bugün Yalova'dan Kocaeli'ye ya da abi üç tane değil. Ya da Yalova'dan Kocaeli'ye gitmeyelim ya. Bir dakika. Azerbaycan diyelim. Saki'den Sirvan'a gidiyoruz yine. Bilet fiyatı yüz oluyor galiba. yüzlerin içinde ya da seksen dört değil. Evet evet. seksen dört bilet. Aa yok, altmış yedi bilet varmış. Güzel. Bir al yedi yedi otuzda çıkalım. Yemek zaten salla yemekleri yiyorlar yine olsa. Bu sefer iki tane vereceğim. İkişer ikişer vereceğim. Onayla diyelim. Son zaten bir altınım kalmış. Dur. Aa onayla. Aa oyun dondu galiba. Bir dakika tekrardan yapalım bir. Galiba bir yanlışlık oluyor arkadaşlar. Böyle herkes olmalı bu. Allah Allah. Saatimiz zaten yedi otuzda duruyor da sekiz otuz yapalım. Tamam, onayla, onayla. Heh, şimdi oluyor arkadaşlar. Son bir altını da zaten buraya veriyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi Travego'yla ne yapacağız biliyor musunuz? Uçacağız oğlum, uçacağız. Oh! Arkadaşlar bir altınımı şeye vermiştim. E, reklama doğru vermiştim. Yani direkt başlasın diye vermiştim. Bu bir altında gitmedi. Çok şaşırtıcı. Gerçekten çok şaşırtıcı. Neyse bakalım. Ve mavi düzensiz bir şekilde Travego'muz gelecek. Ama gelemiyor. Uzun süre açılacak. Evet, şu üç yüz altmış alalım. üç yüz altmış e, ay üç yüz altmış değil. Evet, tipe bakın be. Eski olmasına rağmen harika ama bunun yenisi daha güzel. Neyse ya, dalga geçmeyelim Travego'yla. Oğlum nasıl koltuk ayarlamalı? Hem ben bu kol ben bu koltukta mı sür ay süreceğim? E, değiştirelim şunu ya. Dakika. Oha, oha tavana çıkıyor. Aşağı gitsem. Ana. Arkadaşlar böyle sürer miyim ben? <laughs> Oğlum ben böyle sürer miyim lan? Saçmalamayın. O farlar böyle yakılıyor, güzel. Bir dakika ya. Oha çok oldu. Çok da aşağı yap da yap birazcık aşağı yapalım ya.
Ben böyle sürüyorum gibi. Evet evet ben böyle sürerim ya, sıkıntı yok. Sürebiliyorum ama bana herkesin sürme şekli olabilir ama ben böyle sürebiliyorum arkadaşlar yani. Direksiyon olmasa bile hop Allah. Bakın çok güzel sürdüm, gördünüz mü? Harika sürüyorum ya ben. Ya ben böyle süreyim o zaman. <laughs> Mecburen ayarlamayı yapamadık ya. Ya bir dakika ben yapmak istiyorum ama öyle bir şey var bana bana. Bir dakika. Abi şöyle geri gelelim dur. He? Şöyle be ya. Böyle oldu işte ya. He şimdi oldu arkadaşlar. Hop hop. Olmadı. Hop. Olmadı. Hop. Ha tek seferde park edemiyorum bu ne ya. Şunu açalım ya. Tövbe tövbe. Nasıl park etmişiz? <gasps> Böyle park etme mi olur ya? Dur abi ya. Otobüs havaya kalktı tövbe tövbe. Bu vurduk. Biz uçacağız, uçamıyoruz işte ama uçamıyoruz. Çünkü park edemiyoruz. Ha şimdi olmayacak. Şimdi olacak. Nerede? Abi kim neden niye olmuyor? Abi biz mi yanlış park ediyoruz? Ha tamam. Baba için bagajı açmaz. Tamam be. Bagajın kapı. Bir de arka kapı da var. E, çok güzel ya. İğrenç diyordum da. Ne iğrenci? Buna iğrenç mi yakışır? İçine bak be. Buzdolabı bile koymuşlar su içmek için. Oturma yerleri var. Satılan otobüs yolcuları otuz üç. Sanki yolcusu otuz üç. Güzel. Ön kapıyı da kapatalım. Açalım ve gidelim artık. Çok hızlı gidiyor bir otobüs. Dur kenardan bize çarpacak. O da o da Trevego almış da o bizden yalnız büyük ha. O ya o to, Tourismo almış arkadaşlar. Evet evet o Tourismo e, on yedi H D almış. O birazcık aha. İlk kazamızı yapmış olabiliriz ama önemli hiç değil. Bu olabiliyor. İlklerinde çarpabiliyoruz. Şimdi ben kaza yapmadan bitiremem herhalde. Kaza yaparak bitirmem gerekiyor. O da bir kere iki kere olabilir. Şimdi ben şuradan dönüyorum abiciğim. Ve ön koltuğu alıyorum artık. Doğru mu gidiyoruz? Yanlış gidiyoruz. Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum ben Saki'ye gidiyorum. Saki hello. Bir dakika bir hareket edeyim bakayım. Keşke uçakta geçseydim. Aa, dur dur. Dur dur. İlk önce klimayı açalım.
Tamam, yanlış gidiyormuşuz. Ne alaka hiç bilmiyorum ya. Ya ben şimdi ben nasıl geri döneceğim? Dur ya dur. Mecburen tarlalardan gideceğiz değil mi? Mecburen abicim tarlalardan gidiyoruz. Çılgın şoförlük oynamıyorum arkadaşlar. Mecburen ne yapalım artık. Verdiğiniz paraya değer araç çok... <gasps> Abi yas be, harikasın sen. Seni seviyorum kanka. Dışarıdan da bağırıyorlar ya. Ne diyorsunuz oğlum, dur ya. Sen şuradan park edemedik, dur. Çok hızlı gidebiliriz. Korkuyorum o yüzden. Ya çekil önünden, yeter, hızlı gideceğim, hiç korkuyorum. Hazır mıyız? Başlasın mı kankalar? Başlasın diyorsunuz ha. Uf. Uf arkadaşlar nasıl sıyırdım? Oha. O yüzden başlayalım. Hadi bakalım, yavaş yavaş hızlanıyoruz. Hihihi, Saki'ye bakın. Arkadaş çok eğlenceli oldu lan. Of of of. Bunu kesinlikle YouTube'a yayınlayacağım. Kesinlikle. Harika harika harika. Arkadaşlar tek, tek Brawl Stars e, videoları gelmeyecek. Ona göre hareket ediyorum. E, değişik oyunlar. Allah. Bura, e, e, bura, bazı ağaçların içinden geçebiliyoruz ya arkadaşlar. Şimdi. Burada otobüs takılıyor her zamanki gibi. Abicim otobüs takıldı deme bana. Bana otobüs takıldı deme. Şimdi bir saat bununla uğraşamam ya. Heh tamam. Çıktı koştu. Kaza yaptık. Dur şunlara anons vereyim. Kemerlerinizi bağlayın diye. Diğer e, firmada sandviç. Hemen kocuğum al size ikram. Ama sandviç yok, kusura bakmayın. Ona göre yani. Abi bir sakin olur musun ya? Zaten Travego var burada. Valla ezer senin Travego. Bir kere Gökhan amcamla tra e, Travego yarışı yaptık. Eskiden vardı ama oyunu sildiğim için, manyaklık ettiğim için. Allah be, biz nereye gidiyoruz ya? Tövbe tövbe. Direksiyon kaydı arkadaşlar. Ee, işte Travego ile oyun oynuyorduk Gökhan amcamla. Ben e, geldim yanlışlıkla çılgın şoför oynuyordum, tamam mı? Ben geldim. Böyle e, yük taşıyan araçlar var, ona bir çarptım. Var Travego havaya uçtu, havaya havaya. O şu an arttı hızım. Arkadaşlar şu an hızımız arttı. yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz, yüz on. Hiç yani gaz bitmiyor arkadaşlar. Şimdi diyecekler ki uçuyor, uçuyor musun oğlum, ne yapıyorsun diyecek. Allah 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 Allah. Hala hala hala. Bam bam bam. Oho. Aracı çarptım, hiçbir şey olmadı, şaka gibi. Bugün çılgın şoförlük oynuyormuşuz gibi ama oynamıyoruz. Öyle şeyler fark etmeyin. Şimdi tepe daha düze çıkıyoruz. Daha güzel olacak.
Şu anda altmış iki kilometre kaldı galiba, bakamıyorum. Hoppala, şarja bakarken kaza yapıyorduk. elli şarjımız kalmış, güzel. Bizim için saki e, sıyırmana yeter. Hiç mola vermek yok abi, ıslanmak. Mola vermek yok, ıslanmak var. Şöyle. Hoppala. Oo, yüz yirmiyle gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi uçuyor musun lan diyecek. Uçuyor musun diyecek. Kaptan sen yolunu mu şaştın, uyuyor musun diye. Kaptan sen çok hızlı gitmiyor musun? Çok hızlısın. Allah bu yüzden bize ceza kesmesinler. Ya yüz yirmi ne? yüz yirmi dokuzlu gitmem lazım. Bastır Berat be. Bak bastırınca oluyor. yüz yirmi dörtte gidiyorum. Kaptan uyuyor musun? Bakın bakın sözlere bakın ne diyorlar. İşte arkadaşlar Travego'nun özel güçleri. Allah Allah polisler. Dostum ehliyeti nereden aldın? Kasaptan mı? He, kasaptan aldım. Allah aşkına ne diyorsunuz? Durun ya, bu Travego. Bunun bir jet uçağı değil otobüs olduğunu düşünüyorum. Kanka biz otobüste gitmiyoruz ki, otobüsü karıştırma, biz jet uçağıyız. Biz jet uçağıyız ya. Uçağız pardon. Biz jet uçağıyla gidiyoruz. <laughs> Polise çarptık, ceza kesti ya. Polis bey özür dilerim. Vallahi ileride vallahi güncelleme gelince bizi hapse atacaklar ha. Söyleyeyim yani. Basalım gazı artık. Hiç umursamıyorum, kusura bakmayın. Abi bir yandan da Travego ama biz bunları yemeyiz, yedik. Yedik abi, yedik. Çarptık yine. Abi hasarı çok aldık ya. Travego ile yavaş mı gitsem böyle yüz on beşlik mi gitsem? Of, burada efsane olacak arkadaşlar şimdi. İzlemeyi unutmayın. Of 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 of, çok hızlısın. Hızını fark etmedim mi? yüz otuzda gidiyorum. Oha. Oğlum ben ne yapıyorum? Dur lan, dur dur. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Bir yandan baktım yüz otuzda gidiyorum, oha. Lan bu gidişle trafik ışığını geç. Ay trafik, lütfen trafik kurallarına uyar mısınız? Ya ben tam geçmiştim arkadaşlar. Kırmızı ışık yandı, geçemedik. Aleykümselam kardeşim ya. Video çekiyoruz, dur be. yüz elli altı J M B. Bir plaka varmış. Onu geçeceğiz şimdi. Bu ne yapıyor? yirmili mi gidiyor Allah aşkına? Böyle araba mı olur ya? En iğrenç araba ya resmen. İşte bu da araba oyunları ama otobüsün hız freni fark etmediniz. Bir basıyor gaza gidiyor vallahi. Basalım yine gaza. Giderim vallahi.
Bu aralar burnum çok tıkanıyor arkadaşlar. Koronavirüs olmuyor. Ne koronavirüsü, ne saçmalıyorum ben ya. Basalım gaza gidelim, boş ver burun ilacı falan. Basalım gaza gidelim biz ya. Burnumuz tıkanıyormuş falan. Hiç umursamayalım. Kaza yapacağım. Kaza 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 kaza. Bah. Kaza yapıyordum. Bunlar sana, bunlar Travego alıyor da çok yavaş gidiyor. Nedense hiç bilmiyorum. Kardeşim bir yol açsaydın ya. Biz kenardan mı gideceğiz? Ne? Ne kabasın sen ya? Böyle kabalık mı olur kardeşim? Bak bak. Of. Geldik arkadaşlar. Bakalım kaç mil, e, kaç milyon verecek. Ya kesin dört yıldız verecek. Çünkü Travego nedeniyle çok kaza yaptık. Acayip kaza yaptık. Hasarlar dop dolu yani. Bir iki kaza yaparız dedik. Harika şoförlük yaparız dedik. Travego yüzünden ne hallere döktük. Sakın bunu almayın arkadaşlar. Kazalıktan ölürsünüz. Yolcuları öldürdük. Yemin ederim yolcuları öldürdük ya. Yolcuları öldürdük. Öyle bir şey yok. Şöyle. Hop. Travego. Travego. Sonra zaten bunu iyice konforlu yapacağım. Diyecekler ki bu araç efsane. Efso diyecekler. Efso efso. Sonra bunu orijinalini alacağım. Vay müthiş diyecekler. Setro alınca kesin. Setro alınca zaten müthiş diyecekler de şunu bir park edemedim ya. Çok e, korna sesini çok merak ettim. Bir dakika oyunun sesini açacağım. Korna sesine bakacağım, sonra kapatacağım. Hemen bakalım. Korna sesine bakın arkadaşlar. Duyuyor musunuz sesini? Duyuyorsunuz ya. Tekrar yapalım. Dı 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 dı. Sesini kısalım. Evet, korna sesi harika. Dı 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 diyor. Şu an duyamıyorsunuz. Ben de duyamıyorum çünkü oyunun sesi kasık. Evet, park ettik. Yolcular ne diyecek çok merak ediyorum. Ne diyeceğiniz, ne diyeceğiniz. Hani hiçbir şey demediler. Uf, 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 uf. Bir e, vallahi bana bir milyon kötü gider. üç milyon var yalnız. bir milyon değil. Baş, başarılı diyor. dört yıldız verecek. Travego, Travego nedeniyle arkadaşlar çok kaza yaptı. O yüzden dört yıldız verdim. Vallahi kusura bakmayın ama bu sefer arkadaşlar yani otobüs simülatörü e, otobüs simülatörü videoları e, iki gün sonra gelecek. Şimdi e, yarın şeyi çekeceğim. Minecraft videosunu çekeceğim arkadaşlar. Ya da başka bir oyun yükleyeceğim. Sonra onu işte e, sonra onu oynayacağım. Sonra onu sileceğim. Sevmediğim oyunlarda oynayacağım, sileceğim. Öyle öyle güzel e, fikirler olsun. Çünkü hep aynı oyun oynayınca biliyor, biliyorum sıkılıyorsunuz.
Diyorsunuz ki öf ya bu çok oyun oynuyor valla. E, bu hep aynı oyunlardan oynuyor. Hiç ba- başka oyunlardan oynamıyor ya. Bize de öğretsin, başka oyunlar demiyorsunuz. Di- e, diyorsunuz pardon demiyorsunuz demi- demiyorsunuz diyorsunuz diyorsunuz. Şimdi ben yani merak etmeyin, ben bir tane oyun yükleyeceğim. Ee, mesela yılan oyunu yükleyeceğim arkadaşlar. Sonra sizinle oynayacağım. Zaten bende yılan oyunu var yalnız yedi milyon verdi, güzel. Ee, yarın yılan oyunu gelecek arkadaşlar. Yeni bir video gelecek. Hazırız. Yarınki videoya hazırız arkadaşlar. Hazır mıyız? Hazırız. Evet. Şimdi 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 yirmi üç milyonumuz olmuş. Güzel. yirmi bir dakika. yirmi bir dakikada yirmi beş dakikayı geçmeyecek. O yüzden hemen beş dakika yetmez galiba. beş dakika yeter mi hiç bilmiyorum. Kişiselleştir. Şimdi öncelikle multimedya tamamdır kardeşim. Ben multimedya aldım. Ben multimedya alırım. Şimdi bir tane daha bir şey vardı. Ne yapıyorduk? Bardaklar falan koyuyorduk. Ha, ne yapıyorduk ya? Onu unuttum şimdi. Nasıl yapıyorduk onu? O tasarla demiyor kardeşim ben ya. Skin'de miydi? Kişiselleştirme. Yo. Aha, yalnız arkadaşlar şu skinlere tıklıyorum. Skin indir diyor. Ben bunu indireceğim. Arkadaşlar bu skin'i indiriyoruz paramız olunca. Sonra mesela Beşiktaş otobüsü yapabiliyoruz. Ama tabii ki orijinal Travego'da oluyor. Buna paramı e, hiç yedirtmek istemiyorum. Ama sizin hatırınıza dinleyeceğim arkadaşlar. Burada başka skinler oluyor da B J K skin'i, yani Beşiktaş skin'i olmuyor. Bu arada ben Beşiktaşlı olduğum için otobüsümü Beşiktaş yapacağım. Yemin ederim. Yemin ederim arkadaşlar, skin indirdi, indiriyorsunuz. E, orijinal Travego'da Beşiktaş'ta otobüs Beşiktaş renk geliyor böyle. Beşiktaş otobüsü geliyor. Kaçak T V'den öğrendim otobüsümü. Hilmi Şahin'den öğrendim. Ee, böyle skinler indiriyorsunuz arkadaşlar. Beşiktaşlı falan, e, Beşiktaşlı otobüs, ay otobüsünün rengini Beşiktaş yapabiliyorsunuz. Güzel ol, oluyor bayağı. İşte sonra Kamil Koç yapabiliyorsunuz. Pamukkale yapabiliyorsunuz. Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzon ama e, şansınıza göre çıkıyor. Belki bana Trabzon, Galatasaray, Fenerbahçe, Fenerbahçe çıkabilir. üç tane çıkabiliyor. Bakalım size ne çıkacak? Fenerbahçe mi? Galatasaray mı? Beşiktaş mı? Trabzonspor mu? dördü çıkarsa çok şanslısınız arkadaşlar yani. O kadar şanslısınız ki neyse. yirmi beş dakika sınırlı demiştik. yirmi dört dakikaya geldik. Bayağı uzun oldu.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Bu videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ba- bence bayağı güzel oyunumuz, e, bayağı güzel oldu. Hediyeleri izlemedim çünkü terfi et e, terfi olmayın diye sadece iki tane reklam izledim. Bir altınım bir altınım altı milyon iki kuruş kalmış. Söz veriyorum, bunları biriktireceğim. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.